Merhaba arkadaşlar. Bugün size Vestel Sade G dokuz yüz on Türk kahve makinesini e, tanıtacağım. E, ben kutudan çıkarttım. E, şöyle bir kutuda benimki Gold geliyor. Bunun içinde bir tane kahve kaşığı, bir tane kullanım kılavuzu, nasıl kullanacağımıza dair kullanım kılavuzu. Ee, daha sonra içinde bir tane şu şekilde bir tane torbası. Çok güzel, bu torbanın şeyi de çok hoşuma gitti. Bir tane böyle torbası geliyor. Ee, normal e, piyasada satılan e, Türk kahve makinelerinden tek şeyi arkadaşlar, farklı olaraktan e, bunun özelliği arka tarafında su haznesinin olması. Şu kısmında bir su haznesi var. E, bunun sayesinde e, su koymuyorsunuz. Suyunu kendi alıyor. Kahvenizi yapacağınızda fişe takıyorsunuz. Zaten arkasında deposundaki suyunun hizası belli. Hizasına göre suyunu dolduruyorsunuz. Fişe takıyorsunuz. Şu kısmında şurasında açma kapama düğmesi var. Açıldığı zaman dıt diye bir ses duyarsınız arkadaşlar. Şu e, kısmında e, belirtilen şeyleri var arkadaşlar. Şu kısmında e, şu şeyde suyunun bittiğine ve su doldurmanıza dair suyu bittiği zaman e, size ışık yakar ve buradan anlarsınız. Şu bir üstündeki közde kahve yapma özelliğine sahiptir. Vestel e, Sade G dokuz yüz on Türk kahve makinesi e, közde kahve yapma özelliğine sahiptir. üç kişilik, iki kişilik, bir kişilik kahve yapılır. E, dört kişilik kahve yapılacağı zaman e, yukarıdaki e, e, şu en üstteki tuşa basıp e, üçlü kahve fincanı şekline bastığınız zaman dört kişilik kahve fincanı yapar. Vestel Sade e, G dokuz yüz on e, Türk kahve makinesinin e, şeyi e, içeriği böyle arkadaşlar. Zaten şu şekilde içinde de şeyi var. E, Türk kahve makinesi e, kahveleri e, güzel pişiriyor. Genelde hani şeyine, köpüğüne bakıyorsunuz. E, köpük olarak bir şey diyemeyeceğim. Hani aa çok çok bol bol köpüklü diye size bir fikir veremeyeceğim. Normal genel e, şekilde oluyor işte. E, bunun tek özelliği piyasalarda bu su hazneli olanlar daha çok daha pahalı oluyor. Ama bu e, piyasanın değerine göre daha iyi. Size tavsiye ederim. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Size faydam olduysa sevinirim.